Herkese selamlar. Nas kanalında bugün konuğumuz Fatih Çıtlak hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk.
Şeref verdiniz.
Estağfurullah efendim. Artık işin sosyal medya ayağında birçok konuyu daha rahat konuşmanın farkındalığını yaşıyoruz sizin programlarınız sayesinde.
Estağfurullah, Allah razı olsun.
Ben de sizlerle beraber olduğum için çok memnunum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Direkt şöyle bir ilginç bir konuyla girelim isteriz hocam. Yani bize gelen sorulardan yola çıkarak aslında gelmiş oluyoruz. Rüya ve ölümü birleştirecek bir konuyla girelim. Yani mesela diyorlar ki rüyamda öldüğümü gördüm. Acaba ben ölecek miyim? Yoksa bir şey mi olacak? Yoksa hala ölmedim, rüya mı çıkmadı? Rüyada öldüğünü görmekle başlayalım. Buradan rüya ve ölümü birleştirerek hocam.
Tabii siz ne derseniz değil mi? Konuyu ben birazcık kendi kulvarıma çekeceğim. Bu en önce bir parantez içerisinde olsun. Tabii. Şimdi tekrar bu soruyu almış gibi yapayım. Şöyle yapayım. Şaşırdık mı? Hayır diyorlar ya şimdi yeni nesil. Şaşırmadık. Çünkü insanlar o kadar çok hem rüyayla alakalı hem ölümle alakalı soru soruyor ki. Gelin Türker Bey, biz şunu şöyle konuşalım. İnsanlar niye öldüklerinde veya ölümle alakalı bir durum olduğunda Allah'ı ve dini hatırlıyorlar? Esas problem budur yani.
Güzel.
Hep diyorum ya İslam hayat dinidir, İslam işte ahlaktır bilmem ne. Çok güzel. Ama bir yerde bu işin foyası ortaya çıkıyor. Ölümle alakalı bir rüya görüyorsun. Ölüm haberi alıyorsun. Ölmekle alakalı bir kaygı, hastalık yaşıyorsun. Bir anda dindarlığın değişiyor. Bu tuhaf değil mi? Herkes sıkıyor, <laughs> affedersin. Yani ki din, İslam, hayat din. Niye o zaman ölünce aklına geliyor? Niye bir ölün veya ölüm vakası olduğunda, senin ölün olduğunda, ölüm haberi aldığında Kur'an'la iltisakın, alakan hatırlanıyor da ölmek üzere olduğunu düşündüğün veya hastalığa bulaştığın veya kalpte bilmem ne oldu, pıhtı attı, anjiyo olacaksın, ayet-el kürsüler, bilmem neler, salatü selamlar, tır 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 tır, arama motorun bile değişiyor da bu kadar hayat için olduğunu söyleyen bir dini konuşup sağa sola da bunu tırnak içerisinde sıkarken niye sadece ölümle alakalı Allah, Kur'an, niye sadece ölümle ilgili bir şey gördüğümüzde rüya bile acaba dinimiz buna nasıl bakıyor? Hani sanki rüyadaki diğer meseleleri çözmüş, Alıyorum ben otobüse, çok enteresan yani, sana uygun değil mi bir Türker'cim?
Tabii tabii tabii. Estağfurullah.
Ben geliyorum bilmem nerede, hastanenin önünde otobüse biniyorum. İş yerime gidiyorum, bir bakıyorum ki aa iş yerim değilmiş, babaannemin eviymiş, rahmetli köyündeki evi. Hayırdır inşallah, geç. Biraz böyle bir rahmetli oluşuyla alakalı şüphe olsa da merak etmemiz için şöyle de bir kurgu yapabiliriz. Babaannemin köydeki evinde kendimi görüyorum. Allah selamet versin. Bunun hiçbir kaygı yoktur.
Yok.
Yoktur. Ama bacağın kopuyor, bilmem ne oluyor, ölmüşün geliyor, yavrum bana geliyorsun diyor birisi. Hemen ayetlerle <laughs> alakalı şeyleri unuttun, Fatiha yanlış okusan bile okumaya başlıyorsun.
Yani hayatımızın her alanında neden yok bu Allah düşüncesi?
Bu sizin sözünüzü manipüle etmek değil. Tam da anlatmak istediğim şey, rüyalar bu alemle alakalı aldığımız tedbirlerin ne kadar doğru, ne kadar yanlış, ne kadar bencil, ne kadar egoist, ne kadar başkası için, ne kadar Allah için, ne kadar kısmı kalbe, ne kadar kısmı ruha ait. Bunları göstermek için Allah Teala'nın en güzel şekilde bizlere ikaz etme mekanizmasıdır. Rüya, ister kabus gör, ister nefsani olsun, isterse gaz sıkıştırmasından dolayı bilinç altını etkilesin veya hiç yadında, hayalinde olmayan bir şeyi gör. Neticede senin bu gözle her şeyi hallederim, bu kafayla bunları bitiririm dediğin sahaya bak böyle bir alemde var demek. Standartlarını gözden geçir demek değil midir? Ne olursa olsun bugün sanal ortamda seyrettiğin bir film bile senin düşüncelerini, benim duygularımı etkileyebilecek şekilde bir sahicilik taşıyorsa, öz çekim, bak selfie'ye yeni bir boyut bu. Öz çekim, belki rüya böyle bir şey. Öz çekim. İçinden seyrediyorsun. Aa nasıl çıkmışsın? Vallahi işte bak ne çekiyorsa o.
Peki burada herkesin aklına gelen soru şu oluyor hocam. Rüyayla amel edilir mi?
Yok. Asla böyle bir şey yok. Hiç kimsenin aklına gelen bir soru değil bu.
Öyle mi?
Bu sadece ve sadece bu rüyalarla alakalı farklı çıkarımlarla insanlar dinini bozar diye diyanetle bile uğraşan değil.
Hı.
Durumdan kendilerine göre vazife çıkartanların aman insanlar sapkınlığa kapılmasın, rüyanın peşine düşmesin, biz onları uyaralım diyeceğine sen gel bana AVM'de beni manipüle eden reklamların Ve benim şu anda televizyonda seyrettiğim reklam, haber kuşağı ve ana haber bültenlerinin imanımı nasıl sarstığıyla alakalı bana bir şey konuş hoca. Ben de gerçekten bu İslam'ın dünya hayatında, kendi hayatımda yaşanabilir olduğunu ve yaşadığım şeylere otobüse binmemden, toplu taşıma aracından direksiyonu kullanırken ben kaç kere günaha giriyorum, hangi düşüncelerle sapık noktaya geliyorum, alışveriş ederken nasıl zıvanadan çıkıyorum, Müslüman demeye bin şahit ister durumuna nasıl düşüyorumu düzeltmek zor olduğu için 600 sene evvelki kitaplarda tartışılan mevzuyu konuşuyorlar. Allah'ını seversen soruyorum sana. Bugün insanların rüyayla amel ettiği için sapıklaştığı bir durum mu var?
Hayır.
Ya Allah rızası için ya. Allah rızası için ya. Çevreyi kirletmesinden harama bakmasına, faizin bilmem nesinden her türlü fışkının yenmesine kadar rezillikler diz boyu. Fakat bu işin number one'ı, ilk meselesi rüyayla amel edenler var ya. Abi bunlar namazı bıraktılar, itaat işi yaptılar. 5 vakit namaz kılıyorlardı, rüyayla namazı bıraktı. Kaç kişi?
Bir kesim bu rüya konusunda dalga geçmek açısından bunu çok kullanıyor.
Bu bundan değil. Bu şu anda başka bir şey tartışma noktasına geliyor. Belki hani sizin mecralarda bile vardır. İnsanlar merak ettiği için rüyaları.
Tabii tabii.
Ya bu insanların hakikaten problemini çözelim Türker Bey. Ne yapalım? Bir rüya programı koyalım. Bu iş böyle çözülmez. Affedersiniz, benlik gibi gelecek ama bak işte rüya böyle çözülür. Bir kere rüya bu hayatın neresindeyi konuşursun. Rüya, Kur'an'ın tabiriyle Kur'an'daki ayetlere genel bir perspektifle baktığında kendim yaparım, ben yapıyorum, benim, kudretliyim diyen bir adama ister şeytani ister rahmani olsun, bu alemle sınırlı olmayan bir alemde yaşadığını Allah Teala'nın bildirmesi için ister nefis boyutundan ister ruh alemi lahuttan gelen işaretler, sinyallerdir. Bir kere burada ittifak et.
Bir kere tanımı bu.
Tanımı bu. Yani bizim şu anda hayatımızdaki yeri bu Türker Bey. Şimdi baktığında buradan bir akademik şey. Bunun ilmi tarifi yok. Ben sana Lisanül Arap'ın lügattaki manasıyla rüyayı nasıl anlattığını anlatacaksam YouTube kanalında bu işi yapmıyorum. Ben kürsüde vaaz vermiyorum. Sahn-ı Semani'de Arapça dersi de vermiyorum. Burada bir sosyal medya kanalında insanla buluşmaya çalışıyorum. 3 aşağı 5 yukarı anlattığımız gibi. O yüzden de insanlar standartları bozulduğu için paniğe kapılıp bu programlara rağbet ediyorlar.
Mesele bu. Bir sallandığında Richter ölçeği diye hiç duymadığın bir şeyin dibini bulman gibi. Sallandın mı standardın bozuluyor.
<laughs> Doğru.
Rüya gördün mü apışıyor. Ne oldu? CEO'ydun. Bilmem neydin. Asıyordun, kesiyordun. Etkili yok. Hani ben o kadar inanmam da. E niye soruyorsun? Hikaye yalan.
Etkilenmez mi?
Çünkü Allah Teala bu mekanizmayı kuruyor. Bak yattığın zaman sana ait değilsin. Bir adam ölümü inkar edebilir mi? İnkar eder.
Yarı ölüm gibi.
Bendenize sorarsam bayağı bir ölüm yani. Çünkü Efendimizin kesin hadisi var. Nasıl öleceğinizi merak ediyor musunuz? Evet ya Resulallah. Nasıl uyuduğunuza bakın buyuruyor. Nasıl uyuyorsun? Ya hiç farkında değilim. Böyle dalarken kumanda elimden ha diye gitmişim. Ha, demek ki dünyada da gafletin dibini bulduğunda gömecekler.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Başka ne zaman ölüyorsun? Ne zaman uyuyorsun? 10'u çeyrek geçe tam 10, 05 salis veremezsin böyle bir saat. Uyuduğun saatler uyandın. Türker Bey tam saniyesiyle alayım. Ne zaman uyudun? Ne manyak mısın dersin yani. 10'da yattım yatağa.
Gerisini hatırlamıyorsun.
Hatırlamazsın. Ölüm de böyle gelecek diyor. Tam dakika saniye ben vermem diyor. O zaman sen ancak yatağa giriş falan için hazırlanırsın. Peki tamam da ölümle son bulmuyor. Aynı. Uyanıyorsun ya. Nasıl dirileceğini görmek isteyenler nasıl uyandığına baksın. Hadis bu.
Doğru.
Şimdi bunu bak rüya ile girdik, ne yaptık? Nereye çevirdik işi?
Ölüme.
Rüya ile amel edilmez. Tüh, sen bunu söyleyene kadar gel böyle yap. Her gün insanlar rüya görüyor mu? Her gün insanlar yatıyor mu? Al bunu bu şekilde anlat. Hocam ama işte herkes sizin gibi değil. Ne alakası var? Bu benimle alakalı bir şey değil. Bunu da Kur'an öğretiyor. Hazreti Yusuf'a geliyorlar rüya tabirini sormak için. Hapishane arkadaşları. Siz diyor rüya tabirini merak ediyorsunuz, evet. E sen iyi bir adamsın diyor, bu işi bilirsin. Orada da bize mesaj veriyor Kur'an-ı Kerim. Daha yüzüne baktığında pavyonun kapısına koruma olarak koymayacağını adamdan rüya tabiri dinleme. Kalbinden itimat etmediğin bir adamdan et almıyorsun. Adam kasap. Tipine bakıyorsun, ben sonra geleyim diye çıkıyorsun dışarı. Din konusuna gelince bu işin hiç siması yok mu? Hiç kalbi yok mu? Hiç ruhu yok mu? Hiç Allah Muhammed aşkı yok mu?
Yani her kişiye rüya yorumlatmaz.
Beton mu? Beton mu bu? Rüya standardını bozduğu için televizyonlarda başkaları özelini anlattığı için seni ilgini çeker. Kimse rüya ilminde ilerlemek için televizyonda rüya programı seyretmez. Aslında onu besleyen şey şehvettir. Merakıdır.
Merak.
Birisinin dekoltesindeki duyduğu merakla bunun duyduğu merak arasında yine bir tatmin vardır ama mesele şudur.
Allah Teala, ben her zaman bindiğim otobüsü rüyamda ölünce merak ediyorum da her zaman bindiğim otobüsü, toplu taşıma aracı niye benim babaannemin yoluna çıkmış acaba? Kafasını böyle eğsin, hindi gibi bütün gün işini yapmasın, bunu düşünsün demiyorum. Ama sana bir şey söylüyor. Basit, çok basit bir şey söylüyorum. Ya her gün gidip geldiğin kadar babaanneni de arıyor musun acaba hiç?
Yani altında başka bu ne demekti, şu ne demekti aramaktansa babaannemi gördün.
Yani bu buradan sen yaşadığım hayatta sınırlı değil desene.
Mesajı alacaksın. Evet.
Bu niye din sahasına girmiyor? Bu niye senin tabir sahana girmiyor? Niye kendini bulmak için bir süreç olarak görmüyorsun bunu? İlla ölmen, kafana kurşun sıkılması, bacaklarının kopuyor olarak görmen mi lazım kendini? Mesela benim hocam derdi ki, rüyada birisi bir şey gördü. Ben deniz 4,5 sene kadar 5-6 saat yanında duracak şekilde rüya tabir eden bir zata şahitlik ettim. Haftanın en az bir günü. 4,5 saatten fazla.
Hocam bunu kitaplarınızda yazmamışsınız. Bunu okumadım çünkü. <laughs>
Yani şunu anlatmak istiyorum.
Ben sizin bütün kitaplarınızı okuyan biri olarak söylüyorum.
Estağfurullah. Ya abi benim derdim millet benim kitabımı okusun falan meselesi değil.
Biliyorum, biliyorum.
Merak uyansın, bir şey olsun diye.
Evet.
Yani ve adam rüyasını anlatmadan evvel rüya tabir ettiğini de gördü. Bu gördüğün anlatmadım ki dedi ya. Ya tamam işte dedi, o gördüğün işte dedi. Rüyada gördüğün Türker Bey'le program yapıyor olmam bu dedi mesela. Adam böyle ağzı açık. Bunları gördüm ha. Şimdi millete hikaye. E zaten bak şimdi ben kimseye, hayır kimseye bir şey de nakletmiyorum.
Ne anlatacak oldu?
Kimseye bir şey bağlamıyorum ki. Kendime de bağlayacak halim yok. Ama böyle bir dünya var. Ve neler? Adam mesela öldüğünü görüyor. Aa çok iyi para kazanacaksın. Öldüğünü görüyor. Sen geçen kurban bayramında kurban kestin mi diye soruyor. Öldüğünü görüyor. Filanca yerde dua yapmışsın kabul olmuş diyor. Hepsi aynısını görüyor. Rüya tabiri değişiyor.
Evet.
Aynı ortamdayız. Onun bakış açısı ayrı. Şu ortamı paylaşıyoruz. 5 metrekare bir yerde. Ben stüdyoyu görüyorum diyor. Siz, ben ve kameraman arkadaşımız. Aynı mıyız? Aynı yeri mi görüyoruz? Rüyada da aynıdır. Ben rüyamda stüdyo gördüm. Adamına göre değişir. Sunucuysa ayrı tabir edilir, kameramansa ayrı tabir edilir.
Eyvallah. Peki hocam buradan rüyadan yola çıktık. Ölüme doğru ilerledik. Ölüm anı Nasıl bir andır? Bu da çok merak edilir mesela.
Ben her şeyi bu baş gözümle görüyorum. Öldükten sonra bana ne olacak ki? Ben giriyorum toprağa, bir şey hissedemem. Öyle ama bak yatağa giriyorsun, gözün de kapalı, kulağın da kapalı. Neler seyrediyorsun, neler seyrediyorsun.
Ama görüyorsun her şeyi.
Demek ki bir kabir alemi var diyorlar sana.
Doğru. Da diyor ki adam ya ben öldükten sonra ne olacaksa olsun adam.
Ruhun hala dolaşıyor. Bu yine problem değil. Daha komplike şeyler de oluyor. Astral bedenle seyahat diyorlar, hastasıyım. Şimdi ne oldu? Değişik tipler vardı. Miraç aslında astral bedenle, yani tabii din aslında çok akılcıdır.
Ya
Yani biz hep mucize arıyoruz falan diyen tipler var ya, gevrek gevrek. Hakikaten beyinsizler ya. Adı üstüne mucize yani. Aciz bırakan demek. Sen kafanla bunu izah ettikten sonra, senin burada alıp köpürttüğün şey olduktan sonra buna mucize denmez ki zaten ya. Mucizen olmasa sen sonra niye gıcık kapıyorsun ki?
İlla yani ona başka bir açıklama getirmek telaşı.
Yani ne astral bedenle miraç olduysa, Ebu Cehil niye o zaman? Olabilir canım, astral rüyada gittim. Tamam. Ben de rüyada başka bir yere gittim dersin. Kapatırsın konuyu. Niye itiraz ettiler? Nasıl gidiyorsun ya diye. Niye? Yani sahabenin tasdik etmesinden imana gelmeyenler. Mesela rüya değildir miraç. Efendimiz Türker abi, ileride birisiyle program yaparsınız ben öldükten sonra veya ben hayattayken de olabilir canım.
Estağfurullah, Allah gecinden versin.
Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz rüya aleminde de uruc etmiş, miraç etmiştir. Bunu kitaplar yazar. Hatta adetli yazarlar. 28 miracı vardır. Rüyada gitmiştir, sabahleyin anlatmıştır. Hatta Hazreti Ayşe validemizin nakli olan şey oradandır. Baş gözüyle gördü diyen yalan söyler. Resulullah dediği o rüyayla alakalı kısmıyla ilgilidir.
Ama
Cenab-ı Hatice validemizden hemen sonra Miraç hadisesi oldu. Ayşe validemiz de evli değillerdi. Miraç hadisesiyle alakalı sorulanla rüyada miracı sorulanı birbirine karıştırıyorlar. Miraç ruh ve ceset beraber olmuştur. O yüzden de müşrikler inkar etmiştir. Sahabenin tasdiğinden anlamıyorsan bari müşriklerin itiraz etmesinden anla. Ben rüyada bir yere gittim dedikten sonra senin niye itirazın olsun ki? Rüyada gittim, hani ben de rüyada Amerika'ya gittim geldim. Ya yatağım bile soğumamıştı, doğru. Rüyada. Astral Miraç öyle olmadığı için müşrikler itiraz etti.
Miraç öyle değil.
Delisin dedi. Nasıl oluyor dedi. Hazreti Ebubekir Sıddıkiyet şeyini aldı. Konuyu dağıtmıyorum, merak etmeyin. Şeyle alakalı çok tabii ki lezzetli.
Yo, çok çok lezzetli. Çok.
Şunu anlatmak istiyorum. İnsan bulunduğu alem, bu aleme görebildiği beş duyu organıyla, hisleriyle keşfettiği bu aleme indirilmiştir ama beş duyu organının hitap ettiği alandan ibaret değildir. Kur'an'ın başında Rabbül Alemin demiştir. Alemlerin Rabbi demiştir. Bu alemlerle irtibat ve bu alemlerde ben hangi noktadayımı anlatan şeylerden biri de rüyadır.
Biri de rüyadır. Hangi biri? O bire hizmet ederse, tevhide hizmet ederse.
Alemlerin Rabbi ne güzel kelimeler. Yani biz o kadar çok böyle kendimizden sınırlı zannediyoruz ki dünya, alem işte tek bir tane. Alemlerin Rabbi. Kaç tane alem var?
Aslında çok acayip bir gol atarım burada, sana değil. Sen zaten bizim takımda kendi kaleme niye gol atıyorsun? <laughs>
<laughs> Eyvallah. Ama yani çok etkileyici iki kelime.
Resulullah Efendimiz'e rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönder.
Alemlere rahmet.
İnsanlığa değil.
Bu da çok ilginç.
Ya. Yani hani biraz karikatürler var ya, uzaydan adam geliyor, kıbleyi soruyor, ötekisi tane ona hareket çekiyor falan gibi şeyler var biliyorsun. Mars'a da gitsen Hazreti Muhammed'in şeriatı, kara delikten geçip ak deliğe de çıksan Hazreti Muhammed'in şeriatı ve sözleri seni bağlayacak. Zaten giden mal sensin. Mal kabul var biliyor musun AVM'nin arkasında.
Alemlerde yazar illa ki mal kabul diye.
Ben hep kestirme diye oraya girerim. <laughs> Sonra, hayır baba yine mal kabule giriyor.
<laughs>
Ne yapayım oğlum kızım dedim yani.
Ama onları da hep böyle otopark girişinden hemen önce yapıyorlar ve hakikaten de estağfurullah hocam.
Genetik çekiyor. Genetik çekiyor. Ya, tabii canım kolay olsun diye.
İnsan oraya böyle mail ediyor.
Hay kolay olsun diye mal kabulü koyuyorlar. Ya şimdi bunlar da mal kabul. Yani bu dünya malı mülkü adamı aslında kabul ediyor. Mal kabul. Ya 1000 tane uydu bile alsa biz demiyoruz ki çalışmayalım oturalım bize Allah kafi demiyorum. Ama şunu söylüyorum. Alemlerin Rabbi olduğunu, Allah olduğunu bilen, rahmetellil alemin Hazreti Muhammed olduğunu bilen bir adam zaten yatmaz, yatmamalı.
Alemlerin Rabbi kelimelerine ben bugüne kadar çok dikkat etmemişim mesela nedense.
Yani ben Amerikan rüyası veya rüya, dream bilmem ne falan filan gibi sloganları bugün en son kullanacak olan adamlar, yaşadıkları hayatı bu alemden ibaret olan gören adamlardır. Bunu ilk kullanacak adam senle beniz. Çünkü bizim Kur'an'ımız Rabbül Alemin diye başlıyor. Ve rahmetellil alemin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi oluyoruz. Rüyalar, ölüm, ölüm sonrasıyla alakalı mevzular, ölüm bir nirengi nokta. Ölmeden önce ne yapabilirim noktasında öyle bir hazırlık ki imtihan gibi düşün veya program öncesi gibi düşün. Tüm birikimini gel şimdi konuş bakalım.